Yetişemedim.
Ailevi mesele. O gün telefonla konuşmamızla mı ilgili acaba?
Baba?
Oğlum,
Nereye?
içeri. Münevver Hanım'la konuşmam lazım.
Şimdi konuşmasan mı?
Konuşmam lazım oğlum. Bunu kimden nasıl öğrendiğini bilmem lazım.
Ama babaannemi biliyorsun. Henüz sakinleşmemiştir. Daha da kızmasın.
Başka çarem yok.
Nasıl istersen.
Müsaade var mı Münevver Hanım? Böyle zamanlarda susmak kolaydır. Ama şimdi konuşma zamanı.
Seninle konuşacak bir şeyim yok.
Siz nasıl öğrendiniz?
Tek merak ettiğin nasıl öğrendim değil mi Halil?
Estağfurullah Münevver Hanım. Hani öyle değil de.
Torunumdan öğrendim.
Nasıl yani, Yasemin'den mi?
Evet, ondan öğrendim. Hiç tahmin etmemiş miydin ondan öğrenebileceğimi? Sen Halil, elim kolum, böyle bir gerçeği benden gizlemeye nasıl cüret edersin? Ne o, söyleyecek lafı mı bitti? Başını önüne eğmekle kaçamazsın. Kaçamazsın.